Hem bir aktaralım hem de üzerine belki birkaç cümle ederiz. Mert olacak kalede, Onur, Tayyip, Talha, Zaynutdinov, Umut. Burada Tayyip Talha'nın tabii stopere geri dönmesi en azından orijinal bir stoper olarak tabii ki Beşiktaş savunmasına güven veriyor. Demir Ege, Tayfur Jetson, Rashica, Semih ve Cenk 11'i şu an itibarıyla tabii bizim muhtemel 11'imiz. Senin bu kadroda çıkartacağın, değişiklik yapacağın bir isim var mı? Yoksa sen de bu 11'i mi bekliyorsun?
Yani sağ tarafta Svensson var mı bilmiyorum. Hani sen okudun onu kaçırdım.
Yok, Onur var.
Svensson belki oynayabilir. Ona bir en azından bir süre verilir maçın başında ya da devamında, onu düşünüyorum. Tayyip Talha'nın dönmesi senin de dediğin gibi en azından orijinal stoper bir oyuncu olması önemli. Çünkü Beşiktaş burada inanılmaz bir kriz içinde. Yani çıkış yolu da olmayan bir duruma geldiler. O yüzden bence dönüşü önemli. Diğer isimlerde müşterek aynı fikirdeyiz.
Peki, şimdi istersen haftanın maçını biraz konuşalım. Trabzonspor Galatasaray mücadelesi. Elbette ki Galatasaray cephesinden bakacağız ama Trabzonspor'da bu karşılaşma öncesi çok önemli bir gelişme. Abdülkadir Ömür'le Umut Bozok'un kadro dışı bırakılması kararı çok gündeme damga vurdu açıkçası. Abdullah Avcı'nın maç sonu yaptığı açıklamalardan sonra. Bu kararı nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl bir maç ve nasıl bir Trabzonspor bekliyorsun? Önce onu sorayım.
Şimdi bir kere kararın neden alındığını bilmiyoruz. Yani kulüpten resmi bir açıklama yok. Bence bunun yapılması lazım. Yani bu geldiğimiz iletişim dönemindeki Abdülkadir Trabzonspor için bu dönemin sembol isimlerinden biri. Kulübün yeni nesil oyuncularından biriydi. Bence daha net bir açıklama. Yani mesela başka bir takıma transfer olmak istedi. Biz izin vermedik. Bizim şartlarımız beklenen yerine getirilmedi. O yüzden oyuncunun böyle bir isteği vardı vesaire gibi ya da antrenmana çıkmayı istemedi. Bununla ilgili örnek veriyorum tabii ki bunları. Böyle bir daha net açıklama taraftarı da rahatlatır. Bence kulübün üstündeki baskıyı da rahatlatır. Çünkü şu anda kimse oyuncuların neden kadro dışı olduğunu resmi bir şekilde bilmiyor. Diğer tarafta bunlar elbette ki önemli eksikler. Çünkü Trabzonspor bu eksiklere ben Onuachu'yu da ekleyeyim tabii derbi öncesinde. Onuachu'nun yokluğuyla beraber bu oyuncular Trabzonspor'un hücum anlamında en hareketli, en etkili isimleriydi. Geçtiğimiz hafta Antalyaspor maçında evet oynayanlar Fontas başta olmak üzere bir takıma nefes aldırdı. Hücumda bir iki aksiyon yaratmaya çalıştı ama geneline baktığımızda Trabzonspor biraz daha kabuğuna çekilir. Biraz daha oyunu kendi yarı sahasında kabul etmeye yönelik bir futbol oynadı. Bunlar Trabzonspor'un eksileri ama Trabzonspor'un artısı elbette ki Kulüp dinamiği, kulüp canlılığı ayrı. Abdullah Hoca'nın da çok önemli bir taktisyen olmasıdır. Abdullah Hoca her maça farklı çözüm üretir. Rakibi iyi analiz eder. Rakibin boşluklarına doğru oyunu biraz şaşırtıcı bir şekilde yönlendirir. Yani sağ taraftaki boşluğunuzu, sağ taraftaki sağ bekiniz kötüdür. Abdullah Hoca oyunu sol tarafa yıkar. Bu sefer sağ bekiniz kolay çıkmaya çalışır. Oradaki hataları değerlendirir. Yani farklı farklı planlamalara gider. Bunlar da Trabzonspor'un avantajı elbette.
Şimdi Galatasaray cephesine baktığımız zaman da tabii ki Icardi'nin maskesiz bir şekilde idmana çıkması taraftarları ve teknik heyeti sevindirdi. Maçın başından mı şans bulur yoksa ilerleyen dakikalarda mı forma giyer? Tabii bu şu anda belli değil ama senin bu konudaki görüşünü merak ediyorum. Bir de Icardi'nin yokluğunda aslında Galatasaray bir şekilde golleri de buldu. Özellikle Abdülkerim Bardakçı'nın çok ciddi bir yükselişinden bahsediyoruz. Kafa golleriyle biraz rahatladı. Kerem Demirbay'ın son haftalarda öne çıkan bir performansı var ki artık orta sahada zannediyorum Kerem'in yeri de biraz daha kesin olacak gibi. Ne dersin bu konu hakkında da ve şöyle genel olarak da nasıl bir Galatasaray beklediğini sorayım.
Kerem Demirbay'dan başlayayım. Galatasaray aradığı 8 numarayı bence zor da olsa, uzun bir bekleyiş sonrasında da olsa buldu. Oyuncu kendine geldi. Kerem elbette ki 10 numarada da oynar, 8 numarada da oynar. İyi bir orta sahadır. Hoffenheim'den Leverkusen'e 32 milyon euroluk bir bedelle geçti 2019'da. Bunlar o dönem baz alındığında öyle ufak tefek rakamlar değil, sayılar değil. O yüzden Kerem Demirbay'ın katılması bu takıma bence çok önemli Galatasaray için. Çünkü orada net bir boşluğu vardı takımın. Diğer tarafta baktığımızda senin o altın çizdiğin nokta bir şekilde gol buluyordu ama ne şekilde? Yani o bir şekildeler taraftara saç baş yolduruyordu. Bütün psikolojiyi biraz etkiliyordu. Bunlar bence sıkıntıydı. Icardi'nin yokluğunda, hatta son maçlardaki varlığında bile gol problemi çok ortada. Çok fırsat harcanıyor. Galatasaray pozisyona giremiyor değil aslında. Bayağı bir şut denemesi yapıyor. Bayağı ceza sahasında topla buluşuyor ama bunlar golle sonuçlanmıyor. Icardi burada bence kadroya alınırsa, ki alınacağını bekliyorum, ilk 11'de olur. Çünkü bunun dışında Icardi'yi kulübede tutmak yani Galatasaray için büyük handikap. Onun yerine oynayacak Halil kötü bir durumda. Zaha Crystal Palace'da o bölgede oynadı ama şu anda Galatasaray'da hiç denenmedi neredeyse. O yüzden Icardi varsa bence 11'de olur.
Şimdi Zaha dedin. Zaha ve Tete'nin performansları da çok tartışılıyor Suat ve oradan da beklediği katkıyı alamıyor Galatasaray. Şimdi her mevkiye transfer yapabilmek mümkün değil. Bir sol bek arayışı olduğunu biliyoruz ama şimdi Zaha'nın yerine de Tete'nin yerine de bir oyuncu alabilmek çok zor. Bu oyunculardan bir şekilde faydalanması gerekecek. Sen ilerleyen süreçte Galatasaray'a bu oyunculardan katkı geleceğini düşünüyor musun? Yoksa biraz daha geçen sezona dönüp Kerem Barış Alper ikilisine sağ ve solda dönebilir mi Okan Hoca?
Ezgi, Galatasaray'ın sol bek transferi aslında iki transfer anlamına geliyor. Barış Alper'i bu sefer sağ açıkta eski yerinde, asıl mevkisinde kullanma imkanınız doğuyor. Sol beki aldığınız zaman bence Barış Alper Tete'den uzak ara önde daha faydalı. Ziyech'ten uzak ara önde fayda olarak. O yüzden de direkt Barış Alper'i zaten sağ tarafa yazarım. Onun dışında hem Tete hem Zaha özelinde söyleyeyim, performansları hiç beklenene yaklaşmıyor bile. Takımı kurtardı. Bir maç say deseniz, iki maç say deseniz kimse sayamaz. Bu maliyetlere göre ortaya koyulan performans gerçekten içler acısı. Burada iki oyuncudan onların yerine transfer yapamazsınız. Onları satmanız lazım. Çünkü iyi kontratları var. Neredeyse 5'er milyon euroya yakın kontratları var. Bunlardan çıkmanız da kolay değil. Eğer bu oyuncular satılırsa elbette ki yerleri rahatlıkla dolar. Yani bonservissiz geldiler. Ben olsam bonservis bedeli olmadan sadece maliyetine, yani sözleşmelerini feshetmek bile oluyorsa ben o transferlerden çıkarım. Çünkü ikisi de tutmayan ve tutacağı da gözükmeyen oyuncular. Diğer tarafta da Galatasaray'ın ben bu maçta daha fazla atak aksiyonuna giren, özellikle de Icardi'nin gelmesiyle Trabzon'un da oyunu orta sahada biraz kilitleyip orta sahayı tutma gayretiyle oynayacağını düşünüyorum.
Peki Suat, çok teşekkür ediyorum yorumların için. Güzel bir hafta sonu diliyorum sana.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Suat Umurhan'la şöyle bir Süper Lig'de oynanacak karşılaşmaları Beşiktaş ve Galatasaray özelinde özellikle tabii değerlendirdik. Şimdi akışımızdan devam edelim. MK Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu Ziraat Türkiye Kupası'nda sonuna kadar gitmek istediklerini söyledi.